Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oldukça basit bir örten fonksiyon sorusu çözeceğiz. Lakin basit bir soru olsa da ben belki eğer hani bu şekilde çözmüyorsanız veya iyi bir AYT öğrencisinizdir ama yine de örten fonksiyon denildiğinde birkaç saniyeliğine tam olarak ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorsanız bu durumların biraz daha önüne geçmek için sizlere bir taktik vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar, ister TYT'de olun ister AYT'de olun, size fonksiyon verildiğinde bence çizebiliyorsanız grafiğini her zaman çizmeye çalışın. Çünkü bu sizi olası hatalardan çok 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 daha rahat bir şekilde cümle devrik oldu. Çok rahat bir şekilde önleyecektir bu durumu. Peki o zaman arkadaşlar şimdi ben öncelikle şunu da söyleyeyim. Örten fonksiyonu ben şu şekilde kazımıştım aklıma. Ya belki çok profesyonel bir tanım değil ama ben şunu derdim. Mesela bana bir işte tanım kümesi verdi. Bir de değer kümesi verdi, değil mi? Yani bu benim, ben x'e buradan bir sayı yazarım. Y'den de buradan bir sayı alırım diyor kısaca. Ama bakın bunun örten fonksiyon olması için şu anlama da gelmesi lazım. Şunu iddia etmesi lazım size. Ben buradan istediğim herhangi bir z sayısını seçtiğim, tam sayıyı seçtiğimde bu tam sayıyı istediğim bir başka tam sayı eşitleyebilirim fonksiyon içerisinde. Yani benim hiçbir elemanım açıkta kalmaz arkadaşım diyor. Sen bütün tam sayıları bu şekilde elde edebilirsin y cinsinden diyor. Yani kısaca bunu iddia ediyor. Haliyle benim tanım kümem benim değer kümemi örter diyor. Peki o zaman arkadaşlar birinci şıkkın grafiğini onu da çizebiliriz ama öncelikle 2 ve 3'ü ele almak istiyorum. Birinci şıkka geri döneceğim. Zaten biliyorsunuz sorunun aslında çok bir zorluğu yok. Bizim amacımız biraz daha grafikleştirmek. Peki arkadaşlar doğal sayılardan reel sayılara demiş. Tabii doğal sayılardan reel sayılara dediğine göre hatta arkadaşlar biz bunu şöyle bir grafiğini çizmeye çalışırsak nedir aslında arkadaşlar bu? Pardon, silgideymişim. X bölü 2 artı 1 bölü 2 değil mi? Bunu niye böyle yazdım? Arkadaşlar benim size tavsiyem Desmos gibi, GeoGebra gibi uygulamalardan sık sık basit fonksiyonların grafiklerini alın arkadaşlar. Bir artı 2 ekleyin, eksi 2 ekleyin, bölü 2 ekleyin, 1 bölü 2 yapın katsayısını, 2 yapın, 3 yapın, 5 yapın, yanına başka bir fonksiyon ekleyin, şu şu aralıkta tanımlı deyin. Bu sizin gerçekten hele ki AYT mattan sorumlu bir öğrenciyseniz çok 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 geliştirecek. Yani şahsen ben limit türevi integrali dahi oradan öğrendim. Yani hani integrali yine çok şey etmedim ama gerçekten çok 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 faydalı. Peki. Tabii oradan öğrendim derken sıfırdan full öğretmedi bana ama çok çok pekiştirmeye yaradı. Hatta arkadaşlar limitte niçin belirsizlikten 0 bölü 0 belirsizlikten falan kurtulabiliyoruz. Onları bile görüyorsunuz. Yazdığınızda aynı ilgili fonksiyonları bir bakıyorsunuz gerçekten de o değerde bir atlama oluyor ve sizin o limitin sizi götürdüğü değere götürebiliyor gibi gibi gibi, neyse. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben bunun grafiğini çizmek istiyorum. Şimdi ben öncelikle buna şunu diyebilirim. 1 bölü 2 x diye düşünürsem bu ne demek? Eğimi 1 bölü 2 olan x'in grafiği demek. Ama bir de artı 1 bölü 2'miz var sabit sayı olarak. Peki Hocam o zaman ben bu grafiği şöyle çizdim. Tamam. İşte şöyle bir eğimi yarım olan bir şey çizdim. Tamam. Hocam işte ben buraya da 1 bölü 2 dedim, olur mu? Olmaz. Çünkü bu çok ezbere bir olur. Yani. Çünkü buraya bizim eksi 1 bölü 2 dememiz şu anlama geliyor. Normalde bize sabit sayı şunu der. Kökü ben pozitifsem negatif yönde 1 bölü 2 kaydır. Ben negatifsem pozitif yönde 1 bölü 2 kaydır demek. Ama ne zaman? X'in katsayısı 1 ise geçerli bu. Çünkü benim köküm x'e göre kayıyor. X bana burada 1 bölü 2 olduğunu söylemiş. Ha, o zaman benim köküm arkadaşlar eksi 1'e denk gelecek. Değil mi? Onu ezber bir şekilde yazmayalım. Ha, en kötü şunu yaparsınız tabii ki. Yani direkt x artı 1 bölü 2 eşittir 0 dersiniz. Burada x eşittir eksi 1 iken 0 olduğunu da bulursunuz ama hani fonksiyon üzerinden, grafik üzerinden düşünmekten bahsediyorum. Peki buna benzer bir grafik çizdim. Eğimimin de 1 bölü 2 olduğunu artık anladığınızı varsayayım. Yani orada öyle varsayalım sizle. Çok mükemmel nizami çizmiş olmayabilirim. Şimdi arkadaşlar ama bakın burada sorun şu. Benim tanım kümem doğal sayılar. Değil mi? Benim tanım kümem doğal sayılarsa benim çizdiğim bu grafik yanlış. Niye yanlış? Çünkü ben sanki reel sayılarda çalışıyormuşum gibi doğrusal bir grafik çizdim. Ama benimki atlamalı olacak. Yani mesela 1,5 değerini alamayacak, 2,5 değerini alamayacak. Ben doğal sayılarım. Hatta bırakın 1,5 2 değerini, ben doğal sayı olduğum için negatif sayıları bile alamayacağım. Buralar bile olmayacak değil mi? Çok güzel silemedim ama. Kalan kısım şu kısımda da atlamalı atlamalı olacak. Bir dakika şöyle çizeyim. Nokta, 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 nokta. Çok nizami çizmiyorum ama anladığınızı varsayıyorum. Şuna benzer bir grafik olacak. Peki bu grafik bana nereyi örttü? Bak şu an tanım kümesini yazdık. Ve iddiaya göre şu tanım kümesi bütün reel sayıları örtüyormuş. İnanırsan. Yani düşünsene, reel sayıların hepsini örterim diyor. Negatif sayı bile alamıyor. Atlamalı. Bir buçuğu bile alamıyor. Yani haliyle bunun çok çok bariz bir şekilde arkadaşlar örten olmadığı anlaşılıyor. Tabii ki sınavda bunu uzun uzun yazın çizin demiyorum. Bakın evde pratik yaparken böyle böyle öğrenirseniz hayal gücünüz fonksiyonlar konusunda bir tık daha gelişir. O da örten fonksiyon gibi daha çerez soruları çok çok hızlı halletmenize yarar. Peki hocam reel sayılardan reel sayılara var. İşte az önce bize eleyen durum doğal sayılardı. Belki şimdi elemez diye düşünüyorsanız gelin bakalım nasıl eliyormuş, izleyelim. Şimdi arkadaşlar bu bir parabol değil mi? Çok da düzgün çizemedim ama. Şöyle yapayım. Bu bir parabol. Şimdi bu parabolümüz, hatta öncelikle arkadaşlar ben bir x kare parabolünü çizeyim. Tabii sıfıra teğet olmadığını varsayıyoruz. Şöyle yapayım. Tam düzgün olduğunu varsayalım. Bu y eşittir x kare olsun. Tamam mı? Şimdi bu benim normal fonksiyonum. Ben buna eksi 2 demişim değil mi? Eksi 2 dediysem aslında bu sadece bu fonksiyonu 2 birim aşağı kaydır demek. Kaydıralım. Ay sesim bazen gidiyor. Hastayım. Kusura bakmayın. <coughs> Buranın eksi 2 noktası olduğunu varsayalım. Oldu aslında bizim grafiğimiz. Artık bizim grafiğimiz y eşittir x kare eksi 2 oldu. Peki.
Şimdi arkadaşlar reel sayılardan reel sayıları mı tanımlıyız bakalım. Bakıyorum arkadaşlar, bakın eksi sonsuzdan geliyorum. Evet, gerçekten burada bir değerler var. Evet, sıfıra kadar geldim. Artı sonsuza doğru gidiyorum. Evet, gerçekten belli değerler var. Güzel. Peki ben bütün reel sayıları örtmüş müyüm? Yani y eksenine baktığımda, şu eksene baktığımda ben burada nerede yer alabiliyor muyum? Yok. Bakın eksi 3'ü bile alamadım ki. Kaldı burada böyle. Hocam ben grafikleri henüz bilmiyorum. Söz öğreneceğim. Yani tabii ne haddime, hani siz kendiniz bilirsiniz ama sizin iyiliğiniz için diyorum. Hani öğreneceğim ama hocam ben şu anlık nasıl yapabilirim? Ya şöyle düşünün. Reel sayılarda x kare ifadesi hiçbir zaman negatif olabilir mi? Olamaz. Değil mi? Bu ifade hiçbir zaman negatif olamazsa 0 veya 1 ise ben bunun yanına eksi 2 eklemişim. Ha, o zaman bu ifade eksi 3 hiçbir zaman olamaz değil mi? Neden? Çünkü ben burayı en düşük 0 alırım. 0 aldım. Eksi 2. Aa bakın en düşük eksi 2 oldu. Eksi 3 aldıramam ben bu ifadeye. Haliyle reel sayıları örtemem ne diyebilirsiniz. Ben bunları sadece biraz daha grafiği de hayal edebilin diye dedim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar.